Projemiz doğum yönetiminde sanal gerçeklik uygulamasının geliştirilmesi ve uygulanması. Ebelik eğitiminde Türkiye'deki entegrasyonu aslında Karabük Üniversitesi Ebelik Bölümü ile başladı bir nevi. Biz bu aşamada görülmeyen bir alanı göstermeye çalışıyoruz öğrencilerimize. Doğum gibi uygulama alanlarının aktif olarak entegre edilmesini sağlıyoruz sanal gerçeklik uygulamasına. Bu noktada bizim projemizde bir anne ve bebek, yani doğum anında ebelerin göremediği ve bebeğin iç rotasyonunun yaptığı bir aşama ve daha sonrasında da doğumu aktif olarak yaptıkları bir doğumhane ortamı yer alıyor. Bu projeyle iki amacımız vardı. Birincisi öğrencilerin doğumhaneyi daha önce deneyimlemeleri ve olabilecek malpraktislere karşı, yani olabilecek tıbbi hatalara karşı önlemler almaları. Diğer bir aşaması da doğumu deneyimlemeleri ve kendi başlarına yapabilmeleri. Bizim üniversitemizin bu üçüncü projesi doğum ve sanal gerçeklik üzerine. Birincisi fetal gelişimde, diğeri bebeğin doğum kanalından geçtiği hareketleri ve şu anda doğum simülasyonu. Biz bunun ilk doğrulamasını yazın Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeki ebeler ve aynı zamanda hekimler ve orada çalışan farklı üniversitelerden gelen ebelik öğrencileri aktif olarak yaptık. Ve bunlar da deneyimlediler ve deneyim sonuçlarını da bizlerle paylaştılar. Şu an yayın aşamasında. Uygulamanın içerisinde iki aşama var. Bir tanesi bebeği göster, bir tanesi anneyi göster ve epizyotomi dediğimiz doğumda gerekli olan perineal kesi. Öğrenciler sanal gerçeklik ortamına girdiğinde ilk önce doğumhaneyi tanıyorlar. Doğumhanedeki ortamları, sanal ortama giriyorlar. Daha sonra bebeği göster dediğimizde bebeğin doğum aşamaları, anneyi göster dediğimde de annenin doğum aşamalarını görmüş oluyorlar. Bu da öğrencilere kliniğe çıkmadan önce bir deneyim katmış oluyor. Daha sonrasında biz bunu ebelere de uyguladık. Ebelerden de geri dönüşleri aldık. Onlar da doğumu tekrar hissettiklerini, tekrar doğum deneyiminde ne yaşadığımızı aynı sanki doğumhane ortamındaymış gibi hissettiklerini ve bunun ebelik hizmet içi eğitimlerinin de entegre olması gerektiklerini söylediler. Hem ebe eğitimi hem de ebelik öğrenci eğitimine entegre olması gerektiğini de vurguladılar. Projemizle beraber ve üniversitemizin desteğiyle 13 tane sanal gerçeklik gözlüğü var. Şu anki aşamada eş entegrasyonu yapamadık. Yani bu ne demek? Ben gireceğim ve aynı zamanda öğrenci de girecek. Aynı ortamda buluşma. Şu an bir sonraki aşamamız o aşamayı gerçekleştirmek. Öğrenci bu gözlüğü taktığında bir avatar, kendi avatarını oluşturuyor. Girdiği alan doğumhane oluyor. Doğumhanede kullanılan malzemeler, hasta yatağı ve bunlarla beraber doğumu simüle etmiş oluyor. İlk girer girmez uygulamaya diğer elleri kullanmış oluyor ama uygulamanın entegrasyonu eller serbest. Daha sonra diğer joystickleri bırakıyor ve sonrasında öğrenci aktif olarak kendi elleriyle doğum yaptırmış gibi doğumhaneyi izleyip bebeğin doğumunu da gerçekleştirebiliyor.